Selamünaleyküm, bereketli olsun abi, hayırlı işler. Nasılsınız, iyisiniz? Kolay gelsin. Hemşerim nasılsın? Abi öpeyim.
Sağ ol başkanım. Sağ ol.
Yiğit Efe, ne güzel adı var Yiğit Efe'nin. Çay, <laughs> Türk çay. Dik çekmek yok. Paralel çekeceğiz arabaları. Evet, Zonguldak Caddemiz dahil bildiğim kadarıyla Serdar Bey doğru mudur? Şu ana kadar 20 bine yakın ağaç diktik. Tabii ki. Karabük'ümüze. Zonguldak Caddemize ıhlamurlar diktik. Ihlamur bölgemizin ağacı. Mis gibi de kokacak. Halkımız bunu toplayacak, çayını yapıp içecek. Diğer taraftan arı gibi diğer doğal hayvanlar bunlardan beslenecek. Diğer taraftan burada 7 tane ağacımızın bir tanesini kesmek durumunda kaldık. 6 tanesini de buradan taşıdık. Bu da ister istemez tepkiye yol açtı ama arkadaşlar yolu genişlettik, otopark alanları açtık. 2 şerit artı bir otopark yaptık. İnşallah hizmetlerimiz devam edecek. Tabii bunları yaparken bazı mağduriyetler ortaya çıkabiliyor. Bunda da halkımızın affına sığınıyoruz. Çok kısa vadede yılbaşına kalmadan inşallah bu yatırımları tamamlamış, halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Diğer taraftan dün de yine bir asfaltlama problemi yaşandı şehrimizde. Bunun bizle alakası yoktur. Müteahhit firmanın bir hatası oldu ve müdahale edildi. Çözüme de kavuştu. Artık gece çalışıyorlar. Buradan tüm hemşehrilerimi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah müreffeh, Karabük'e, Karabük'le yakışan bir şehri hep beraber tesis edeceğiz. Allah'a emanet olun.
Yakacağım ya.
Nerede yakacaksın?
Köyü yakacağım ya.
Allah korusun abi, köyümü yakma.
Kesin yok.
Kesin motoru.
Bu saatte evinde istirahatte olması lazım normalde.
Aynen öyle.
Normal kuruldu inşallah.
Destekleriniz abi. Valla ben çok seviyorum şehrimi, sizleri, abilerimi. Allah muhabbetimizi arttırsın. Biz de çaya kahve bekleriz.
Amin. Amin inşallah.